Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size MetaMask'a Binance'ten nasıl BNB'den daha farklı kripto paralar gönderilir? BNB'den farklı kripto para gönderirseniz burada nasıl görürsünüz? Onu anlatmak istiyorum. Çünkü bir hata sonucu buldum bunu. Bir hata yaptım ben. Buradan Ethereum göndermek istedim Binance'ten MetaMask'a ve BEP20A ile gönderdim ve tabii ki de böyle yaparsanız burada hiçbir şekilde göremezsiniz. Çünkü Binance Smart Chain ağına düşüyor. BEP20 ile gönderirsiniz. Ne burada ne de burada göremezsiniz farklı bir kripto para gönderirseniz BNB'den farklı. O yüzden buraya gönderdiğiniz kripto paranın jetonunu eklemek zorundasınız. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Jeton ekle diyorsunuz ve özel jeton diyorsunuz. Burada bizde bir kontrat adresi istiyor. Bu kontrat adresini nasıl bulacaksınız? Buraya giriyorsunuz. bscscan.com girdiniz bu siteye. Bu sitede eklemek istediğiniz kripto parayı aratıyorsunuz. Mesela Ethereum. Açtınız. Burada karşınıza şöyle bir yer geldi. Burada kontrat gördüğünüz gibi yanında böyle bir yazı var. Bunu kopyalıyorsunuz. Sonra da gelip şuraya yapıştırıyorsunuz. Bunu buraya yapıştırdığınız anda buralar otomatik doluyor. Siz de sonraki sonraki deyip buradaki Ethereum kripto para cüzdanını buraya ekliyorsunuz ve bunu eklediğiniz anda zaten gönderdiğiniz Ethereum'u burada görüyorsunuz arkadaşlar. Yani paranızı kaybetmiyorsunuz. Sonra buradaki kripto paralarınızı nasıl Binance'e aktaracağınızı söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar BNB'yi Binance'e aktarırken bir gaz limit yok. O yüzden bunu direkt Binance'e gönderebiliyorsunuz. Ama Ethereum'u atarken gaz limiti istiyor. Başka kripto paraları atarken de isteyecek. O yüzden burada 0 BNB olmaması gerekiyor. BNB'niz olması gerekiyor. O yüzden buradaki Ethereum'u yeniden Binance atmak için Binance'ten buraya BNB atmanız lazım. Buradaki bakiye olması lazım. Burada bakiye varken Ethereum'u gönderirken hata almazsınız ama sıfırken hata alırsınız. Buraya bakiye oluşturuyoruz. Ondan sonra Ethereum'umuzu Binance'e gönderiyoruz. Sonra da burada kalan BNB'yi de yeniden Binance'e gönderebilirsiniz. Onda bir sıkıntı olmuyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Teşekkürler.